Herkese merhabalar. Daha öncesinde Speed Code videosunu çektiğim Instagram'ın baştan nasıl yapılacağını Teta üzerinden göstereceğim. Öncelikle app bar yapımına başlayalım. Scaffold'dan app barımızı aktivite ediyoruz. Ardından app bar kısmına container ekliyoruz. Container'ımıza yükseklik ve genişlik verelim. Ben seksen değerini girmeyi tercih ediyorum. Ardından bir tane row ekleyelim. Row tek sıra halinde elementleri dizmemize yardımcı olur. Ben row'un içerisinde iki tane daha row oluşturuyorum. Çünkü sol tarafta kullanıcı adı ve bir tane ikon yer alırken diğer tarafta iki tane ikon yapacağım. O yüzden bunların arasında mesafe açalım. Ardından bir tane ikon, buraya kilit koyacağız ve bir tane de adımı yazmak için text koyuyorum. İkonlar varsayılan olarak siyah renkte gelirler. O yüzden şu anda göremiyorum. Bunu değiştirmek için rengini beyaz yaptım. Instagram'daki kilit ikonları atıyorum. Ardından kullanıcı adımızı girelim. Font size'ını yirmi beş yapacağım. Ve kalınlığını da beş yüz yapalım. Şu an gördüğünüz gibi her şey ayrık ve hiçbir şekilde düzenli değil. Bunları değiştirmek için düzenleyelim. Kalsın. Evet, şu an gördüğünüz üzere yaptığımız şeyler köşelere sıkışmış durumda. Bunları değiştirmek için konteyner açmadan önce Safe Area ekliyoruz. Safe Area bize uygulamamızı daha temiz bir şekilde yapmamızı sağlar. Buradan Tab seçeneğine tıklayarak üst kısmın kaymasını sağlıyoruz. Bu şekilde yaparken uygulamamızın nasıl gözüktüğünü görebiliriz. Sağ tarafa iki tane ikon gireceğim. Öncelikle yine renklerini değiştirelim. Ve puntosunu büyüteceğim. yirmi dörtten otuz iki yapalım. Diğerini de aynı şekilde. Evet, birincisi Instagram postları için olan ikonumuz. Bu değil. Tamamdır. Ardından menü ekleyelim.
Gördüğünüz gibi birbirine yapışmış bir şekildeler. Bunu değiştirmek için padding ekliyorum. Padding'e sağdan yirmi, soldan on beş verelim. Gayet güzel görünüyor. Evet, app barımızı yapmayı bitirdik. Şimdi gövdemize geçebiliriz. Gövdemize bir tane konteyner ekliyoruz. Gövdemizin ilk elementi olarak konteyner kullandığımızda arka plan görevini gördüğünü daha önceki videolarımızda anlatmıştım. Zaten arka planı siyah olarak kullandığımızdan bunu değiştirmeyeceğim. Şimdi column ekleyebiliriz. Diğer adıyla kolon. Ardı ardına sıralı elementler eklememizi sağlayan column'un ilk elementine row ekliyorum. Bu row'un içerisine profil fotoğrafımızı ve ardından takip, takipçi, gönderiler gibi şeyler ekleyeceğim. Evet, ilk olarak bir tane konteyner oluşturalım. Bu konteyner içerisine fotoğraf ekleyeceğimizden dolayı öncelikle yuvarlak bir şekil almasını sağlayalım. Bunu da bir yüz verelim. Şimdi görmek için rengini beyazlaştırıyorum. Gördüğünüz üzere şu an kare şeklinde. Bunu yuvarlak yapmak için border radius veriyoruz. Ben elli değerine gireceğim. Ardından bir tane fotoğraf ekleyelim. Fotoğraf kendisi kare olarak geliyor. Buraya n'den bir radius verelim. Tamamdır. Şimdi Instagram'da hikaye eklediğimizde bildiğiniz üzere kenarlar biraz daha içe göçük oluyor. O yüzden padding ekleyip dört veriyorum. Ve ardından rengini değiştirelim. Rengini hafif gri yapalım. Tamamdır. Şimdi profilimizin yan tarafına gönderiler, takipçi ve takip ekleyeceğiz. Bunun için üç tane column oluşturacağım. Row'a cross axis alignment'a center vererek ortalanmalarını sağladım. Ardından iki tane text ekleyeceğim. Şimdi column'un birincisine iki tane text ekleyeceğim. Birinci eklediğim text gönderi sayısı on beş diyelim. Ardından ne olduğunu yazalım. Gönderiler. Böyle üç tane daha oluşturacağız ama gördüğünüz gibi kayıklar ve bunları aynı hizaya getirmeliyiz. Da center diyelim. Tamamdır. Bir tane daha oluşturalım. Toplamda üç tane olacak. O yüzden üç tane ekliyorum.
Şimdi bunları değiştirelim. Takipçi sayımız yüz elli diyelim. Bundan takipçi. Aynı şekilde takip sayısına da yüz elli verelim. Bu takip diyelim. Evet, şimdi düzenlemesine geçelim. Ortaya bir tane padding ekleyip sıralanmalarını sağlayalım. Sağ ve sol olmak üzere yirmi boşluk bırakalım. Yine de tamamen bana doğru görünmüyor. Konteynerimizden sağ tarafa marjin olarak bir kırk eklesek daha güzel görünebilir. Evet. Şimdi profil fotoğrafımızın altında Instagram kullanıcı adımız ve biyografimiz yazıyor. O yüzden bunları eklemek için buraya bir column açalım. İki tane text girelim. İlk textimize kullanıcı adımız. Puntası birazcık küçük, o yüzden değiştirelim. Font size'ımızı on sekiz yapalım. Bir de daha kalın olmasını istediğim için beş yüz verdim. on altı kalabilir. Buraya direkt biyografi yazayım. Ee, bunlar çok dip dibe girmiş durumdalar. O yüzden alt tarafına boşluk bırakalım. Ve verdiğimizde, pardon, top vermişim bottom kısmından yirmi. Dengeli gözükmesi için sol taraftan on, buradan yirmi. Biraz daha küçültebiliriz. otuz olsun. Tamamdır. Evet. Şu an daha iyi duruyor. Evet, sırada profil düzenle ve arkadaşı ekle butonlarını yapmaya geçelim. Bir tane daha row ekliyoruz. İkisi de aynı sırada olacaklar. İçerisine bir tane konteyner yapalım. Konteynerimizin rengini gri yapalım. Şu an rengini görememizin sebebi daha hiçbir şekilde bir boyut vermedik. Bu boyutları ayarlayalım. Boyutunu ortalama olarak bir iki yüz elli verelim. Boyuna ise kırk. Ben içerisinin boşluk olmasını istiyorum şu an. İçerisine bir tane de yazı ekleyelim. Profili düzenle. Ortalayalım. İçeriden tam bir ayar vermek için padding'den beş diyelim. Ortaladı. Aynı zamanda konteynerin yerine de ayarlamaya çalışalım. Üstten yirmi boşluk bırakalım.
Şu an tam orta gözükmüyor. kırk verdiğimizde daha iyi. Konteyneri biraz daha uzun yapalım. Bir daha küçültelim. Şu an borderları göremiyoruz. O yüzden onların rengini de değiştirelim. Oldu gibi, tamamdır. Yeniden ardından arkadaş ekle butonu yapalım. Yine bir tane konteyner oluşturuyoruz. Hatta böyle uğraşmak yerine hazırladığımız butonu kopyala yapıştır yapalım. Boyut biraz fazla büyük olduğundan onu tekrardan ayarlamasını yapalım. otuz beşe otuz beş diyelim. Tamamdır. Kutumuzu hazırladıktan sonra içerisine ikon koyalım. Ve şu an arkadaş ekle ikonumuzu buldum. Şu an göremiyoruz. Biraz verelim ve ben boyutunu yirmi sekiz yapacağım. Tamamdır. Şu an her şey güzel gidiyor. Şimdi hikayeler kısmına geldik. Hikayeleri tek tek yapmak yerine bunu direkt Components kısmından oluşturdum. Yapımı gayet basit. Tekrardan burada göstereyim. Scaffold kısmına geldik. Bir tane column oluşturduk. Column kısmından bir tane yine container yaptım. Yükseklik ve genişlik olarak yetmiş iki yetmiş iki girdim ve, e, yuvarlak olması için border radius elli verdim. İçerisine de, e, bir tane fotoğraf koydum. Bu component'ın en iyi özelliği devamlı ve sürekli olarak bunları kullanabiliriz. Değiştirebilirler. O yüzden burada parametre giriyoruz. Normalde text kısmındayken bizim manuel olarak bir değer girmemiz gerekiyor. Ama bunu parametre yaptığımızda, ki bu parametreyi scaffold kısmına gelip parametreler ekleme kısmından ekleyebiliyoruz. Göstermelik olarak bir tane ekleyeyim. Örneğin fotoğrafın değerini gireceğiz. Fotoğraf deyip, gerçi şu an bunda var. Örnek yazayım. Ardından default value dediği şey ise bizim ilk bu komponenti kullandığımızda çıkacak değer. Bunu sıfır da verebiliriz veya göstermelik bir şey daha ekleyebiliriz. Tercih size bağlı. Ben şimdi bunu sileceğim. Ben öncesinde oluşturduğum ad ve fotoğraf bulunmakta. Burada vermiş olduğum text'e parametre girdim ve altına bizim manuel olarak girmemiz için bir seçenek oluşturdum. Şimdi uygulamamıza tekrardan dönelim.
Hikayelerimiz yan yana oluştuğundan dolayı burada yapmamız gereken şey List View kullanmak. List View ya dikey olarak ya da yatay olarak bize kaydırma özelliği sunar. Ekleyelim. Ardından girmek istediğimiz hikayeler için component oluşturmuştuk ve bu componentleri ekleyelim. Burada hikayeler diyoruz. Şu an bizim yapmış olduğumuz hikayeleri göremememizin sebebi ise List View'ın bir Sized Box'a ihtiyacı olması. Sized Box'ta vermiş olduğumuz değerlerle ona bir bölge oluşturuyoruz. Ve bu bölge içerisinde sıralanmaya başlıyorlar. Bunu biraz daha küçülteceğim. yüz değerini aldım. yüz otuz diyelim. Tamamdır. Şimdi hikayeleri artıralım. Tercihen beş tane koyabiliriz. Buradan değiştirmemiz gereken bir değer var. Çünkü şu an bunların sıralanması dikey şekilde olduğundan dolayı yan yana sıralanmıyorlar. Is vertical seçeneğini kapatarak yatay olarak görebiliriz. Sırada postlara geldi. Postlardan önce bir satırda ikonları yerleştireceğiz. Row'dan önce bir tane container. Değer vereceğim. Um, kırk diyelim. Ardından üç tane ikon ekleyelim. Öncesinde bir tanesinin rengini ayarlayıp ve boyutunu ayarlayalım. Sonra hepsini tek tek yapmakla uğraşmayalım. otuz beş olsun. Tamamdır. Şimdi birbirlerinden ayrık olsunlar istiyorum. Ee, ancak sol ve sağda ayarlamalar yapalım ki çok uygulamanın dibine girmesin. Tercihen yirmi, sağdan da yirmi. Üst kısmı da biraz boşluk bırakalım, on olsun. Peki. Şimdi ikonlarımızı hızlıca yerleştirmeye başlayayım. Ardından Instagram postlarımızı sıralamaya başlayalım. Bunun için yine List View kullanmamız gerekiyor. List View'in başına Sized Box koyalım.
Sized box'ımıza değer olarak üç yüz diyelim. Tamamdır. Şimdi buradaki farklı şey ise aynı zamanda bizim grid view koymamız gerekiyor. Çünkü satırlara ayıracağız ve sütunlar olacak. Aynı Instagram'da olduğu gibi. Grid view modelimizi koyduktan sonra içerisine şimdi daha ayarlama yapmadığımız için ve tek fotoğraf koyduğumuzdan dolayı bir tane böyle gösterim yaptı. Ben altı tane fotoğraf yerleştirmek istiyorum. beş ve altı. Instagram'da fotoğraflar üçe ayrılıyor. O yüzden burada cross axis count'tan üç yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz main axis spacing fotoğraflar arasındaki boşlukları ayarlamayı sağlıyor. Örnek veriyorum, biz buraya eğer yirmi yazsaydık fotoğraflar birbirlerinden daha ayrık olacaklardı. O yüzden ben Instagram'da olduğu gibi daha iki gibi bir küçük rakam yazacağım. Evet, şu an her şey güzel görünüyor. Hmm, son olarak bottom bar eklememiz gerekiyor. Bottom bar en alt kısmı kapsayan ve ikonlarımızı yerleştirebileceğimiz, yönlendirme, yönlendirmeler yapabileceğimiz bir bölüm. Yine Scaffold'a gelip Show Bottom Bar diyoruz. Ardından öncesinde yaptığımız gibi bottom bar'dan bottom bar'a bir container ekliyoruz. Ben tercih olarak yüksekliğe seksen vereceğim. Ardından yine row oluşturuyoruz ve ikonlarımızı yerleştirmeye başlıyoruz. Instagram'ın kendisi beş tane ikon bulunduruyor. O yüzden aynısını yapıyorum. Evet, son kısma konteyner ekledim çünkü profil fotoğrafımızın, e, hesabımızın yer aldığı kısım orası. O yüzden oraya minik bir profil kısmı oluşturacağım. Yine görmek için rengini değiştiriyorum. Ve yine bir radius veriyorum. yirmi vereyim. İçerisine de kendi fotoğrafımızı koyabiliriz. Fotoğrafın da radius'unu değiştirmeyi unutmayalım. Evet, row kısmından space between'i verelim. Ve center'da olsunlar. Evet, ve konteynerimize gelip padding'den sol ve sağa yirmi vererek çok fazla iç içe girmemelerini önlüyoruz. Instagram'ın kendisinde olan ikonların sıralamasını hemen yapacağım.
Şimdi her şey hazır. Fotoğrafları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hemen ben şimdi onların ayarlamasını yapacağım. Evet, unsplash nokta com'dan aldığım fotoğraflarla yerleşmeleri tamamladım. Ee, uygulamamız çalıştırdığımızda hiçbir problem gözükmemekte. Her şey çalışıyor. Eğer bu butonların aktif olmasını istiyorsanız çeşitli widgetler eklememiz gerekiyor ve bunları sizlere ileride, e, kutucuk anlatımlarımızda göstereceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için lütfen takipte kalmayı unutmayın.